Merhaba arkadaşlar, Şehri'nin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kış aylarında vazgeçilmezi işkembe çorbası yapacağız. Terbiyeli işkembe çorbası. Şöyle almış olduğum bir paket işkembem var, yarım kilo kadar. Şimdi ben bunu güzelce yıkayıp düdüklü tencereme alıp şöyle bir yirmi dakika güzelce pişirip tekrar aşama aşama göstermeye çalışacağım. Evet, yıkamış olmuş oldum işkembeyi. Şimdi tencereme aldım. Şöyle suyunu da koydum içerisinde. bir buçuk iki kilo kadar suyumuzu, ocağımızı yakalım. Şimdi düdüklümü kapatayım. Düdüklü de yaparsanız daha çabuk pişer, daha kolay olur işiniz. O yüzden şimdi kaynamasını bekleyip bir yirmi dakika kaynasın. Ondan sonra çorbamıza geçeceğiz. Evet, işkembelerim pişti. Süzdürdüm. Böyle tenceremde kalsın. Şimdi diğer tenceremi ben ocağıma alıyorum. Ocağımı yakalım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamızı yapmaya başlayalım. Tenceremizi alalım. Şöyle iki üç kaşık kadar sıvı yağımızı koyalım içerisine. üç kaşık da unumuzu koyalım. Şöyle malzememiz zaten işte limonumuz var. Terbiyesini yapmak için bir yumurtamız sarısı var. Sirkemiz var, bir çay bardağı. Üzerine sos için biberle yağımızı bu şekilde sos yapalım. Üzerine isteyen gezdirir, istemeyen gezdirmez. Bunlar da terbiyemiz için. iki üç diş de sarımsak. Yine zevkinize göre sarımsağınızı koyabilirsiniz. Şimdi çorbamızı böyle unumuzu biraz kavuralım. Şöyle kokusu çıkana kadar bir kavuralım unumuzu arkadaşlar. Şimdi unum biraz kavruldu. Süzmüş olduğum işkembenin suyunu ilave edeyim içerisine. Şöyle. Bunu da bir güzel karıştıra karıştıra kaynatalım. Unumuzu güzelce içerisine topaklanmadan karıştıralım. Şöyle bir beş on dakika pişirelim. Evet, şimdi işkembelerimizi de şöyle içerisine koyalım hepsini beraber. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi böyle bu kaynamaya dursun. Ben terbiyesini kenarda hazırlayacağım. Tuzunu da koyalım. Şöyle. Yine tadına bakıp yine koyalım. Şimdi terbiyesini ben hazırlayacağım. Şöyle iki kaşık unumuzu koyalım. Üç kaşık da yoğurdumuzu içerisine koyalım. Yani bir yarım limon da içerisine sıkalım.
Bir tane yumurtamızın sarısını da koyalım içerisine. İyice çırpalım terbiyemizi bu şekilde. Kaynayan çorbamızın içerisine ilave edeceğiz. Şimdi çorbamıza ilave edeceğiz bu terbiyemizi. Kıvamını bulması için. Sarımsaklarımızı içerisine rendeleyelim. İstediğiniz arzuya göre kaç tane koyarsanız. Evet, işkembe çorbamızın olmazsa olmazı sarımsak, sirkedir bildiğiniz üzere. Sirkemizi de ilave edelim. Şöyle bir çay bardağı kadar elma sirkesi, üzüm sirkesi fark etmiyor. Hangisi varsa. Evet, çorbamız pişti güzelce ne. Evet, sosum da burada kaynıyor. Şimdi üzerine gezdireceğiz. Çorbamızın altında kapatalım. Tamamen pişti. Şöyle görmüş üzere kıvamı da güzel yerinde. Şöyle kepçemizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bol sirkeli, limonlu, sarımsaklı vitamin deposu diyebiliriz. Şöyle koyalım. Şöyle üzerine de sosumuzdan isteğe bağlı isteyen koyabilir. Acı sos. Şöyle isteğe bağlı sirke de devam koyabilirsiniz. Hani ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim koyacağım yerken tabağıma. Evet arkadaşlar, bizim işkembe çorbamız bu şekilde. Yapacak olanlara afiyet olsun. Şifa deposu, vitamin, tam bir antibiyotik. Evet, görmüş olduğunuz üzere işkembe çorbamız hazır. Kış aylarının vazgeçilmezi. Bir de hele bir şu virüs zamanlarında yesek de çok da daha da iyi olacak. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı da izlerseniz, bir de yorum yazarsanız çok beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.